İstiyorsan.
Merhaba arkadaşlar, Bodrum Güvercinlik'teyim. Gökhan Kaptan'la bugün denizlerin en yırtıcı, en canavar, en gözü kara balığını yakalayacağız değil mi? Neyi yakalayacağız yani? Kofana yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Kofana dedim mi akan sular durur. Her amatör balıkçının hayalidir kofana yakalamak. Yakalar mıyız kaptan bugün?
Yakalarız, varsa nasip yakalarız.
İnşallah. Hadi bize rast gelsin o zaman. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Cennet gibi bir yer burası. Bodrum koyları. Kofana için yemlerimizi yakalıyoruz arkadaşlar. Az önce beşer beşer çektik. Kaptanımız yine aldı. Oy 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 oy. Dört tane tirsimiz maşallah. Birisi denize iade.
Evet, bir şey yaptı.
İnşallah maşallah.
Geliyor mu Savaş abi? Bıraktı gibi sanki. Ya da bir tane mi?
Yok, bir tane kaldı. İki de teke düştü.
Bir tane mi kaldı?
Hop, tam yemlik koy be.
Oo, on numara. Tam lokmalık abi.
Arkadaşlar yemlik çerezlerimiz doluyor. Biri gitti, kaldı bir tane yine.
Evet.
Hoppa. Bunların hepsi kofan olacak inşallah.
Rast gelsin abi. Bunlar kofan olarak dönecek bize.
Eyvallah. Sağ olasın. Gökhan Kaptan tirsilerimizi livara dolduruyor. Şimdi gideceğimiz yere kadar burada canlı kalacaklar. Yani yem yakaladığımız yerle kofanı yakaladığımız yer e, arasında bayağı mesafe var. Kolay gelsin kaptan. Evet, bayağı bir tekne var gördüğünüz gibi. Herkes bugün nasibini arayacak. İnşallah güzel birkaç kofana yakalayabiliriz biz de. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Cap canlı, kımıl kımıl. Yan tekneden Oğuzhan yapıştırdı, çekiyor. Bakalım sayesinde ilk kofanayı göreceğiz. Oo, boyuta bak. Ay maşallah, ay maşallah. Harika. Abi ortalama böyle mi? Böylesi çok iyi ya. Aldım arkadaşlar kofanamı.
Hadi abim rast gelsin.
Oo, güzel bak.
Çok güzel. Bir anda alıyorsun abi içeriye.
Tamam, tek seferde alıyorum. Hoppa.
Hoppa, çok güzel. Kaldır bakalım abi, balığı görelim.
Harika. Küçük ama olsun.
Ufak ama olsun. Ufak olsun bizim olsun abi. Rast gelsin.
Lüfer boyu. Siftahı yaptık.
Aynen öyle.
Maşallah. Bir yaklaşır mısın abi?
Rast gelsin abim.
Şöyle bir gösterelim kofanamızı, lüferimizi.
Şöyle gösterelim.
Lan bu kadar hareketli mi bu ya?
Evet, aman dikkat et, elini ısıtırma.
Isırttırmayalım. Bakın bak bak neymiş. Ağzından kustuğu yeme bakın.
Evet.
Canavar.
Dedik size arkadaşlar, canavar yakalamaya geldik diye. Şu dişlere bakar mısınız? Tam bir katil. Bunu alnından öpüyorum, dudağından değil.
Aynen abi, öpüyoruz. İstersen bir dene dudağından öpmeyi. <laughs> Aman deme abi.
Ee, öperim. Yan dudağından, alt dudağından değil.
<laughs>
Kaptan yapıştırdı.
Yer balıklar gibi değil.
Gökhan çekiyor. Hızlı bir şekilde boş verme, vermiyoruz diyor.
Sıfır kalama.
Büyük galiba.
Aynen. Yok, küçük ya.
Abi bu mu küçük? Bu mu küçük?
Şöyle abi.
Abi misinayı kopardı.
Şey.
Ay yavrum be, ay yavrum be. Kaptan harikasın. Hadi bakalım, güzel başladık.
Şöyle göstereyim abi senin gibi. Herkese rast gelsin.
Muhteşem. Eyvallah. Gökhan kaptan yapıştırdı.
Koruyucu var ya.
Sanki yok gibi dedim. Yukarı yüzüyor dedi. Doğru bildi. Allah dışarı atıyordun ha.
Ama içeriye alacağız balığı değil mi?
Aynen, kaldır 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 kaldır.
Şöyle göstereyim abi.
Öf öf, balığın güzelliğine bak. Her an bana da vurabilir. Yemin panik oldu. Göster abi.
Şöyle abi göstereyim.
Şu güzel arkadaşlar, buna lüfer derler. Buna denizlerin canavarı derler. Gözüne bir yaklaşabilir miyim? Abi şu güzelliğe bakın ya.
Dişlere baksana abi ya, canavar gibi.
Öf öf öf. Hadi maşallah abi, bana da vuracak şimdi.
Hadi rast gelsin abi.
Sağ olasın. Yan teknede İnan abi yapıştırdı, getiriyor kofanayı. Komşu teknemiz. Abi çok boşluk verdin ya. Hem tekneyi yönetiyor hem balığı çekiyor kofanayı. Helal olsun valla. Oy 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 oy. Maşallah be abi. Harikasın. Tebrikler. Kaptan yapıştırdı. Bana da vuruyordu ama önden o yapıştırdı.
Öyle abi. Şunu çekeyim de artık konuşacaksın arada.
Şu an ona çekim yapıyoruz. Büyük mü?
Ufak ya.
Oy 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 oy, nasıl geziyor? Oo. <laughs> Kamışımı kırma. Abi çok iyi ya. Boyuta bak. Dur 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 öyle göster.
Şöyle göstereyim abi.
Evet. Maşallah abi. Bir ağzını göstersene abi şu canavarın.
Ufak bugün balıklar ama.
Güzel, kilo üzeri.
Evet, kilo üzeri.
Ağzının içine bakabilir miyim?
bir üç yüz. Şöyle dişleri.
Dişlere bak. Tam bir canavar. Tam. Oo, bu çok büyük abi.
Yürü be. Çok güzel abi.
Kepçelik.
Tamam abi, sıkıntı yok. Kepçe burada.
Bir elinde kepçe olsun abi. Oo, bu var ya üç dört kiloluk balık.
Halattan kurtarmam lazım balığı. Biraz manevra yapayım.
Bu kepçelik çok büyük balık. Kaçma ne olursun kaçma. Ne olursun kaçma.
Kaldırma abi balığı, kepçeyle alalım.
Kaldırmayayım değil mi? Çok büyük abi, çok büyük. Oh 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 oh.
Oo, şu balığı ya küçük ya. Ama yine kepçeyle alalım istiyorsan.
Bekle.
Getir getir getir.
Alayım mı içeri?
Al al. Tamam kaldırma.
Heh, ah. Ah.
Al abi. Kepçeyi tut oradan.
Ben demek ki alışık değilmişim iri lüfere ama çok güzel be.
Evet. Abi daha bunun beş altı kiloluklarını tutturacağız.
Kaldırıyorum abi.
Kaldır kaldır, sıkıntı yok.
Koparttırmayayım. Koparttırmayayım iğneyi.
Aynen.
Abi şunu bir gösterir misin ya?
Çok güzel ya.
Bu nedir ya?
Efsane.
İnanılmaz bir balık.
Efsane ya.
Dişlere bak. Tam bir canavar. Harika be.
Efsane abi.
Kaptan yine yapıştırdı.
Bu biraz daha iyi gibi sanki.
Vallahi büyük gibi diyorsun ha. Vallahi büyüğe küçük demiştin. O zaman buna iyi gibi dedin. Acaba nasıl bir şey geliyor? Çok merak ettim. Oo, ne kan. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Of.
Şöyle.
Hay yavrum be. Hay yavrum be. Kan kusarak geldi vallahi.
Bak abi şöyle dişlere bak.
Sen nasıl bir canavarsın ya. Ağza bakın arkadaşlar. Denizde ne kadar kefal, zargana, tirsi, kolyoz varsa parçalayan hayvan bu işte. Keserek yiyor. Abi çok büyük ya. Emeğine sağlık kaptan.
Rast gelsin abi.
Helal olsun. Aldım arkadaşlar.
Evet abim. Rast gelsin.
Büyük bir balık. Kepçe kullanmayacağım bu sefer. En az az önce aldığım kadar büyük bir balık. Bayağı kovaladı. Bayağı kovaladı ve en sonunda oturttu. Öbür türlü dön abi.
Halata taktırma abi.
Ha, halat mı var?
Evet.
Yapacak bir şey yok o zaman.
Evet abi. Getir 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 getir. Kaldır. Çok güzel. Rast gelsin. Görelim abi balığı.
Göster abi, göster.
Efsanesin ya.
Çok güzel. Kiloluk bir lüfer.
Evet.
Lüfercik, çinekop. Diyor ki bazıları, Allah yemlerin içine düştü.
Bizim, bizim çinekoplarımız böyle. Duvarın içine gitti.
Bir şey göstermek istiyorum. Şuna bakar mısın? Arkadaşlar canlı yemimizi, tirsimizi bu hale getirdim. Şuna bakın ya. Tam bir canavar. Yüzüyor abi içeride. Elimi ısırmaz değil mi? Alıyorum.
Aman dikkat edelim abi.
Isırırsa arkadaşlar hastanelik eder. Çünkü bu balığın ısırdığı yer gerçekten e, kanamayı durduramazsınız.
Kopartır ya. Direkt kopartır. Dikiş.
Çünkü dişleri jiletten daha keskin. Şunlara bakın. Şuna bakın arkadaşlar. Kart kart kart. Her şeyi parçalıyor. Sen ne güzel bir hayvansın be. Yanaktan öpüyorum arkadaşlar. Uzaktan öpecek kadar yürek yemedim. Kaptan <laughs> teşekkür ederim. Şöyle bir yandan göstereyim.
Çak abi.
Abi balık aldım, balık aldım, balık aldım. Ver, ver bana. Kaptan benimle uğraşırken balık kaldı. Kaçırdın mı?
Evet.
Yukarı mı bastı? Vallahi oltayı suya çekiyordu. Olabilir mi ucunda?
Evet, evet. Bak.
Evet, şu balık yüzünden bana çekim yaptığı için kaptan balık kaçırdı. Eyvallah, hakkını helal et kaptan. Evet, önümüzde Erdal kaptan, onun arkasında İnan abi getiriyor büyük bir şey. Selamlar abi, rast gelsin.
Arkandakini çekiyorum, balık çekiyor. Ay yavrum aldı lüferi içeri. Şöyle bir sallandır abi bizim için. Çinekop ya o. İnan abi yine yapıştırdı. Büyük bu tarafta yapıştırdı. Benim oltada da yem var. Her an basabilir. Ah kaçırdı burası. İnan abi çekiyor. Oy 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 oy. Bak bu çinekoptan büyük sarı kanat. Komşu teknede İnan abi resmen şov yapıyor. Süper maşallah. Kaldır abi kaldır, göster göster. Çinekopçular. Maşallah. Kaptanımız yine yapıştırdı. Ben takım kestirdim. Düşerken bastı. Ee, beni affetmedi ama.
Dur gezdirelim biraz.
Kaçırma kaçırma, al al. Bak ya kovanayla oyun oynuyor. Nimetle oyun olur mu?
Senin için oynuyoruz işte, video çek.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Şöyle bir versene ona. Oh. Dur enseden tutmam lazım. Dur, karnının altından kayar. Evet işte bu. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu canavarlığa bak. Öf öf. Buradan kapak resmi çıkar mı? Çelik teli bile utanmasa parçalayacak dişleriyle. Kaptan. Tebrikler. Arkadaşlar bir nasipsizlik var üzerimde. Bayağı kaçırdım bakın. E, kofanın ısırığını görüyor musunuz? Felaket bir şekilde ısırmış. E, yani tirsimiz bitti. Aslında şu an ne kadar tirsi o kadar balık ama ne yapalım, kupezle deneyeceğiz. Bakalım ona vuracak mı? Arkadaşlar kupezle aldım be. Vallahi tirsimiz bitti diye üzülüyorduk ve çok büyük bir balık. Abi alata mı sardım ben?
Hayır hayır. Geç bu tarafa, geç bu tarafa abi.
Değil değil mi? Of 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 boyuta bak, boyuta bak, boyuta bak. Senin takımda topladım.
Kaldır. Al içeri.
Oh.
Okey, on numara.
Süper oldu arkadaşlar bu. Kupezi de yiyormuş, onu görmüş olduk.
Rast gelsin abi.
Canavarın dişleriyle şaka olmaz değil mi?
Aynen öyle. Hiç öyle.
Süper be, süper. Harika bir balık. Balık al.
Al içeri al.
Ah be. Kaptanım yapıştırdı, yine çekiyor. Son sürat. Bana da her an balık vurabilir. Benimkinin ucunda da var. Of, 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 of. Evet bugün tekneyi alırken hiç kaçırmadık Allah'ta. Aşağıda çok kaçırdık ama tekneyi alırken kaçırma üzüntüsü yaşamadık. Süpersin kaptanım.
Yürü be İnan abi.
Hoppa! Aha, yem fırlattı ağzından.
İnan abi rast gelsin.
Arkadaşlar avımızı sonlandırmadan önce komşu teknemize geldik. Av boyunca beraberdik. İnan abi şov yaptı. Bizim yaptığımız hatayı yapmadılar. Bol yemle geldiler. Biz az yemle geldik. Bizde dokuz tane kofana var. Abi burada kaç tane vardır ya?
Yaklaşık bir yirmi yirmi bir tane o civarı.
Abi bu nasıl bir şey ya?
Dikkat et daha canlı.
Oo, canlı ha. İki buçuk var mı?
İki vardır. bir sekiz iki arası.
altmış milyon.
Of, çok
Ha, altmış milyon.
En büyük balık o zaten.
iyi be. Tarkan abi emeğine sağlık.
Size de bereketli olsun. Herkese rastgele.
Eyvallah, sağ ol. Yarın tekrar denizde görüşmek üzere o zaman. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Gökhan Kaptan emeğine sağlık. Ee, sayende çok keyifli bir av yaşadım. Ee, şöyle söyleyeyim, canlı yemle Bodrum'da hiç kofana yakalamak nasip olmamıştı.
Bugün nasip oldu ama değil mi?
Aynen, yani şu zamana kadar ki şu Kasım ayında yaşadığım lambuka avlarından sonra en keyifli Bodrum avımdı, öyle söyleyeyim. Onun dışındakiler fiyaskoydu ama nasip tabii ki.
Öyle.
Of, neler yakalamışsın abi sen ya.
Bir de bugün yemimiz olsaydı daha güzel şeyler olacaktı.
Aynen, bugün birazcık yemsiz kaldık ama. Şöyle öne diziyorum abi.
Tamam. Şöyle yavaştan boşaltalım.
Sen öyle çıkar. Abi bu ne ya? Of, bunlar ne ya?
Abi bunlar normalde biz bunları yem olarak kullanıyoruz ama Savaş abi.
Harika. Kaç parça almışsın sen? Altı mı?
Altı.
Of.
Yemimiz abi.
Bunlar Gökhan Kaptan'ınkiler arkadaşlar. Şu altta da benim. Oo abi. Benimki de boş değilmiş ha. Bak bak bak, bu da çok güzelmiş. Abi boylar harika. Şu da fena değil. Bu da güzel boy bir balık. Ee, herhalde günün en küçük balığını ben tuttum. Bu ne kadar abi? beş yüz gram, altı yüz gram.
altı yüz gram.
altı yüz gram falandır aynen en küçüğü. Maşallah be. Ne güzel balıklar yakaladık abi sayende. Arkadaş on parça balık yakaladık. Allah'a şükür. Yeter. Nasibimizde bunlar varmış. En kötü günümüz böyle olsun. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Instagram'dan Savaş Dursun ya da Balık Günlükleri adıyla da beni takip edebilirsiniz. Senin var mı abi Instagram'ın?
Var. Gökhan Kaptan.
Gökhan Kaptan. Bu kadar.
Evet.
Aynen. Açıklama bölümüne koyarım onun Instagram hesabını da. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.